Merhaba arkadaşlar, mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bülbül yuvası makarna yapacağız. Hem sunum açısından hem lezzet açısından çok güzel bir ve sizinle paylaşmak istedim.
Menü.
Öncelikle üç yüz gram kıymamız var. Kıymamızı tavaya aldık. Yarım çay bardağı sıvı yağımızı ekledik. Kavuruyoruz. Kıymamızı güzelce pişireceğiz arkadaşlar. Tuzunu ve baharatlarını ekledik. Pişirmeye devam ediyoruz. Şimdi beşamel sosunu hazırlıyoruz. Küçük bir tencereye bir yemek kaşığı tereyağımızı ekledik. Bir yemek kaşığı dolusu unumuzu ekleyip kokusu çıkana kadar kavuruyoruz. Ve sütünü ekliyoruz. Bir, bir su bardağı yaklaşık süt ekliyoruz arkadaşlar. Kaynayana kadar karıştırıyoruz. Bu arada karıştıra karıştıra pişiriyoruz ki topaklanmasın beşamel sosumuz diye. Bir tatlı kaşığından biraz eksik tuzumuz vardı. Tuzumuzu ekliyoruz. Bir çay kaşığı kadar karabiber ekliyoruz. Ve altını kapatıp kenara alıyoruz. Şimdi makarnamızı haşlamaya geçiyoruz arkadaşlar. Bir tencereye suyu koyduk, kaynattık arkadaşlar. Bir paket çubuk makarnamız vardı. Çubuk makarnamızı haşlamaya tencereye boşaltıyoruz ve haşlıyoruz. Haşlanan makarnamızın suyunu süzüp bir kaba alıyoruz. Ben bir leğene boşalttım. Daha büyük olduğu için rahat karıştırmak için. Şimdi yaptığımız beşamel sosun bir kısmını ayırıyoruz. Geri kalan kısmını makarnamızın üzerine boşaltıyoruz. Güzelce karıştırıyoruz. Her yerine karışacak şekilde. Bu arada tuzunu atıyoruz ve güzelce harmanlıyoruz. Harmanladığımız makarnamızı bir çatal yardımıyla döndüre döndüre şekil verip istediğiniz büyüklükte yapabilirsiniz. Tepsiye alıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tepsinin üzerinde de bir döndürüp çataldan çıkartıyoruz. Parmağımızın yardımıyla ortasına bir çukur açıyoruz. İçerisinde kıyma harcımızdan dolduracağız arkadaşlar. Tekrar gösteriyorum size. Çatalla döndüre döndüre makarna bülbül yuvalarımızı hazırlıyoruz. Yağlı kağıt serdiğimiz fırın tepsisinin üzerine yayıyoruz, yerleştiriyoruz ve ortasında çukur açıyoruz. Bu şekilde tüm makarnalarımızı hazırlıyoruz. Kavurduğumuz kıyma harcımızdan birer yemek kaşığı, ben tatlı kaşığıyla koydum. Daha kolay koyuluyor diye, hani etrafına taşmasın diye ikişer tatlı kaşığı kadar koyuyorum. İsteğe bağlı, istediğiniz kadar koyabilirsiniz. Her birisinin içerisinde birer kaşık, ikişer kaşık dolduruyorum arkadaşlar.
Bu şekilde tüm makarnalarımızı dolduruyoruz. Beşamel sosundan ayırmıştık bir miktar ve her birisinin üzerine azar azar gezdiriyoruz. Üzerleri kuruyup yanmasın diye ve makarnaların üzerlerine gelecek şekilde sürüyoruz arkadaşlar. Ve üzerlerine birer küp şeklinde kaşar yerleştiriyorum. Eriyince kaşar yayılacaktır arkadaşlar. Ve ısıttığımız iki yüz elli derecelik fırına veriyorum. Neden yüksek derecede verdiğim diye düşünürseniz makarnalarımız kurumasın diye ve hızlı pişsin diye iki yüz elli dereceye veriyorum. Pişiriyorum. Evet arkadaşlar, makarnalarımız pişti. Kaşarları eridi ve hemen aldım arkadaşlar. Çok fazla bırakmadım fırında kurumasın diye. Şimdi servis yapıyoruz. Bir spatula yardımıyla servis tabağına alıyoruz. Yapıp ve yiyenlere afiyet olsun diyorum. Kanalıma abone olup bana destek olmayı unutmayın lütfen.